Sevgili dava arkadaşlarım, Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanlığı'na sizlerden aldığım güç ve destekle aday oldum. Yıllardır parti içerisinde çeşitli görevler yaptım. Beş bakanlık tecrübemle ülke yönetimine katkıda bulundum. Eksiklerimiz, hatalarımız elbette olmuştur. Ama ülkeme ve partime hizmetten başka hiçbir hedefim olmamıştır. Üstlendiğim tüm görevleri layıkıyla yapma şerefini taşıyorum. Değerli partililer, ülkenin tarım, sağlık, eğitim, turizm, ekonomi ve diğer tüm alanlarında gelişiminde yapılacak çalışmalarda bilir kişilerin tecrübelerine önem vereceğim. Halkın sesine her zaman kulak verip Türkiye ile çalışmalarımıza istikrarlı bir şekilde devam edeceğim. Genç kardeşlerim, yapacağınız çalışmalarda ahlak ve dürüstlük ilkelerinden asla ayrılmayın. Ülkenin istikrarlı gelişmesi ve büyümesi için iradenizi ortaya koymaktan çekinmeyin. Bilimsellikten ve doğru ilkelerden vazgeçmeden tüm fikirlere açık olun. Çalışmalı, çok çalışmalı ve geçmişten ders alarak tarihinizi çok iyi bilmelisiniz. Araştırmacı, sorgulayıcı, laik ve prensiplerinizden ödün vermeden çalışma barışı içerisinde hep daha ileriyi hedef alarak yürüyün. Kıymetli partililerim, vakit ciddiyet vaktidir. Vakit disiplin vaktidir. Vakit cesaretle krizleri çözme vaktidir. Vakit gençlere yaşanabilir bir ülke bırakma vaktidir. Vakit ülke zenginliklerinden faydalanma vaktidir. Vakit eğitimdir, ilimdir, bilimdir. Demokrasimizin güçlenmesi, ülkemizin kalkınması, güçlü vatan sevdasıyla genel başkanlık görevi için sizlerden onay bekliyorum. Seçimimizin ülkeye hayırlı olmasını diliyor. Sizi en samimi duygularımla selamlıyorum.